Evet arkadaş, kanalıma hoş geldiniz. Bartu Dev konuşuyor biliyorsunuz. Her zaman çok başka bir içerikle karşınızda olduğumu biliyorum. Bugün yine çok çok başka bir içerikle karşınızdayız. Eminim bu içerik başka türlü zaten hani bizden başkasına kısmet olmazdı. Ee, kapanma sürecindeyiz biliyorsunuz. Bugün günlerden pazar. Kapanmanın ilk pazarındayız. Kapanmanın ilk pazarında, kapanmada başıma gelebilecek en kötü şey şu an size bahsedecek olduğum uyuz hastalığı. Tıptaki ismi ise Sarcoptes scabiei diye geçiyor diye biliyorum. Uyuz hastalığı hakkında size bilgi vereceğim. Çünkü <laughs> ee, acaba böyle uyuz davran, uyuz birisi olduğum için falan mı oldu bilmiyorum ama bir yakınım, arkadaşım yaklaşık bir ay önce evine gitmiştim. Kaşınıyordu. Ben dedim ki sen niye kaşınıyorsun abi falan. İşte dedi alerji dedi. Bakabilir miyim parmaklarına dedim. Baktım el araları böyle e, benek benek, su balonu gibi böyle kabarmış kabarmış, yumurta yumurta olmuş. Dedim ki sen uyuzsun. Bunu dört sene önce ben çektim, yaşadım. Nasıl belirtileri olduğunu biliyorum, uyuzsun. Yok ne uyuzu, alerji, öyle böyle bir şeyler dedi. Abi dedim, evdeki diğer insanlar kaşınıyor mu, diğer yaşayanlar, hani eşin kızın kaşınıyor. Abi dedim onlar da mı alerji ya dedim. Allah'ını seviyorsan madem uyuzsun bizi niye çağırıyorsun? Terliklerini giymiştim. Benim evde terlik giyme gibi bir alışkanlığım var. Terliklerini giymiştim. İşte dedim ki kesin bulaşacak ama bulaşmadı. Bir ay falan geçti. Ya buradan da şunu anlayabilirsiniz. Bir, bir buçuk ay süresi boyunca bu yumurtlama dönemi. Yani birisine bulaştıramıyorsunuz bile. Ama şu an ben e, canlı bomba gibiyim. Yani mayın tarlası gibiyim. Böyle birisine şu an dokunursam, çünkü şu an e, dün gece bildiğiniz hiç uyuyamadım. Bu gece etkinleşti. Yani bu sabah sabaha kadar saat öğlen on ikide yattım. Suratımdan belki bellidir. Yani çok felaket şekilde kaşınıyordum. Kaşıntıdan uyuyamadım, öyle söyleyeyim. Şimdi tekrardan videoma hoş geldiniz diyorum. Bu video kapanma döneminde Bartu Dev'in başına gelen lanet hastalık adlı bir video. Bu videoda uyuz hastalığıyla nasıl mücadele edeceğiz? Bunun hakkında konuşacağız. Neler yapılabilir bunun hakkında konuşacağız. Şu an saatimiz iftardan sonra. Ben de iftarımı yaptım. Ee, sizin de Allah kabul etsin iftarlarınızı. Akşam şu an saat dokuz. Çıkacağız. Eczaneye gideceğim. Eczaneden e, al ilaçlar alacağım. Biri Wilkinson, diğeri Kwellada. Çünkü dört sene önce vermiş olduğumuz mücadelede Kwellada ve Wilkinson çok başarılı olmuştu. Kwellada aslında çok geri planda kalıyor. Lakin Wilkinson gerçekten mükemmel bir ilaç. Gideceğim şimdi onları alacağım eczaneden. Ee, eczaneden alıp geldikten sonra sizlere tek tek ne yapılması gerektiğini, nasıl aşılabileceğini falan hepsini anlatacağım. Çünkü gerçekten Türkiye'de bir salgın varmış. Birazcık safari'de gezdim. Sıkıntı yani. Bana gelmez demeyin. Sadece ilaçları almaya çıkmadan önce şunu söylemek istiyorum. Kıymetli abilerim, arkadaşlarım, kıymetli insanlar. Bu videoyu izliyorsanız kardeşim uyusanız milletle temas haline girmeyin. Girmeyin kardeşim. Bak bir ev halkı gitti şu an. Bir ev halkı gitti. Yani bir de temiz insanlarda oluyor özellikle, haberiniz olsun. Yani çok yıkanan insanlarda oluyor.
O yüzden insanlarla temas haline girmeyin. Gözünüzü seveyim. Bak ben kız arkadaşıma gidecektim. Ayda'ya gidecektim. Şu an bu iki üç gün ertelenecek. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, al, tek üzüldüğüm yanı o zaten. Şimdi <laughs> almış olduğunuz ilaçlar zaten iki günde tedavi ediyor sizi. Sıkıntı yok. Lakin neyse hepsini açacağım ya. Önce bir gideyim geleyim öyle anlatayım. Tamam. Görüşürüz. Gidelim ilaçlarımızı alalım hadi. Acaba kedilere bulaşıyor mudur? Ha kızım. Lucy. Evet, eczaneden çıktım. İlaçlar burada. Şimdi eve doğru gidiyorum. Buradasın, dokunamıyorum. Çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum. Çok saçma. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, ilaçlarımızı aldık. Evimize geldik. Şimdi dün geçenki videom üstüne tekrar bu poları giymemin nedeni e, biliyorsunuz ki şu an o uyuz böceğisi, yani şu tarafta görebilirsiniz o uyuz böceğini. Şu gördüğünüz iğrenç şey. Yok size demedim. Asla size demedim. Yemeyin. Bu gördüğünüz şey şu an bu giydiğim kıyafetlerden, iç çamaşırından, boxer'a kadar hepsinde benimle beraber. İlaçları göstermeden önce vücut seçiyor arkadaşlar. Gerçekten vücut seçiyor. Yani her vücuda gitmiyor. Lakin daha önce gitmiş olduğu vücutta daha hızlı yerleşim yapıyor. Mesela ben de dediğim gibi iki bin on yedide yakalanmıştım. Uzun süre boyunca e, gitmediğim bölüm, gitmediğim doktor kalmadı. Çölyak hastalığı dendi. Çölyakın ne olduğunu biliyor musunuz bilmiyorum ama glutensiz şeyler tüketmeniz gerekiyor. Yani bir nevi yaşayan, yani çok kötü bir durum. Gerçekten olanlar varsa da Allah yardımcınız olsun. Ee, öte yandan arkadaşlar psikiyatri doktorum bile dedi ki sinir, yani belli başlı rahatsızlıklarım var. Onlarla alakalı olabilir dedi. Sonra Xanax mu Zonax mı ne bir şey dedi. Sinir ucu zedelenmesi, sinirlerle alakalı bir şey falan. Yani onlar da hep boş çıktı. Yani gitmediğim yer kalmadı. En sonunda işin ee, aylar sonra, yıllar sonra bir arkadaşımın Bart işte biz o gün görüşmüştük ya, işte benim kaşıntım aslında alerji değilmiş, uyuzmuş demesinde anladım ve uyuz tedavisi nasıl hallolur başladım. Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Uyuz eğer vücudunuzda aktif halde değilse bulaştırma riskiniz yok. Yani şu andan itibaren bende bulaştırma riski var. Yani bu sabah, bu gece uyuyamayıp kaşınmaya başladığımda bu şu anlama geliyor. Uyuzlar artık derimin altından ye- yemeye, kuluçka döneminin bittiğine işaret. Tak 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 başladılar. Yani şu an benim temas ettiğim şeylere bile dokunulması risk. Öyle söyleyeyim. Oturduğum yere bile. Şimdi uyuz ilaçları bunlar. bir, iki, üç. Kıvelada.
Uyuz ilacı olarak Kwellada arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, duşa giriyorsunuz. Aslında tüm ilaçlarda böyle, tüm uyuz ilaçlarında böyle duşa giriyorsunuz. Güzelce bel altında ve boyun altından aşağıya güzelce yıkıyorsunuz. Kafanızı yıkamanıza gerek yok. Buradan boyun aşağısından altını güzelce yıkayıp temizleyip gözeneklerinizi açıyorsunuz. Ondan hemen sonra Kwellada losyonunu sürmeye başlıyorsunuz. Bu losyonu cinsel bölgenizden tutun, ayaklarınızın altına, ayak parmaklarınızın arasına kadar her yerine güzelce sürüyorsunuz. Ondan sonra tekrar kıyafetlerinizi giyiyorsunuz. Aynı bu kıyafetleri de giyebilirsiniz, giymeyebilirsiniz. Size kalmış. Zaten bunların içindeki uyuz bu losyon sayesinde ölecektir. Ama giymemeniz daha mantıklı. Yani başka kıyafetleri giyiyorsunuz temiz. Ee, yine yattığınız yatağa yatıyorsunuz. Ardından Wilkinson. Benim önerim bu ilaç. Wilkinson denen bu ilaç benim yıllar önceki tedavimde tek çözüm olan ilaçtı. Kokusu çok kötü. Benzin gibi, kil gibi kokuyor. Bunu da sürüyorsunuz. Toprak gibi, rengi de zaten o şekilde. Lakin e, bunu üç gün sürüyorsunuz. iki veya üç gün. Yatıyorsunuz, sürüyorsunuz. on iki saat geçiyor. Sabah olduğu zaman bir duş alıyorsunuz ve arınmış oluyorsunuz. Bildiğim kadarıyla da idrar yoluyla atılıyor. La-, lakin Wilkinson'da iki veya üç gün boyunca, mesela bu akşam sürüyorum, tamam mı? Diyelim ki saat şu an on iki. Bugün sürdüm. Ee, yarın akşam yirmi dört saat sonra Wilkinson'da yirmi dört saat sonra bir daha sürüyorum. Bir yirmi dört saat sonra bir daha. Toplam iki veya üç yirmi dört saat süresince sürdükten sonra ertesi sabaha, yani üçüncü sabaha veya dördüncü sabaha duşa giriyorsunuz. Yıkanıyorsunuz. Sonraki asıl, asıl kanser aşama başlıyor. Bu aşamada ise yapacağınız şey şu. Giymiş olduğunuz kolyenizden tutun çorabınıza kadar, terliğinize kadar, atıyorum bundan üç beş gün önce giymiş olduğunuz ayakkabınıza kadar hiçbir şeyi kullanmamanız gerekiyor. Hiçbir şeyi. Çok iyi bir şekilde yıkanıp, ütüyü basıp, poşetleyip bir köşeye kaldırmanız gerekiyor en az on beş gün. Çünkü bu böcek et yiyor. Sıcak suda demiyorum. Sıcak su üremesini sağlıyor. Yani sıcak suda daha çok ürüyorlar, çoğalıyorlar. Ne yapmanız gerekiyor? Ütü basmanız gerekiyor. Ütü bastığınızda ölüyor. Lakin tekrar sizden ona geçebiliyor. O yüzden poşetleyip kaldırmanız daha sağlıklı. on beş gün boyunca kullanmamanız lazım. Öte yandan bunları kullandığınız zaman, bunu kullandığınız zaman bir günde, iki günde tedavi edilebilen bir şey. Sadece en hassas noktası temasta bulunduğunuz insanlardan, dediğim gibi çorabınıza, terliğinize, atletinize, yatağınıza, yatağınızın başlığına, telefonunuza ne varsa bunları da güzel şekilde temizlemeniz gerekiyor. Çok güzel şekilde temizlemeniz gerekiyor. Bildiğiniz ilaca onları da yatırabilirsiniz. Kullanmamalısınız. Yoksa kurtulabilemezsiniz. Bu utanılacak bir şey değil.
Onu belirtmek istiyorum. Tamamen bu videoyu çekmemin nedeni ee, hani insanlara teşvik olsun kardeşim. Uyuzsan uyuzsundur. Bu hastalık beş, on beş, yirmi beş, altı yüz diye gidiyor. Öyle söyleyeyim. Şu anda nasıl? Ee, ben mesela bunu tedavi etmezsem bizim evdekiler kesinlikle zaten onlar da şu an olmamasına rağmen bunu kullanacaklar. Onlar için de aldım. Kullanacaklar çünkü ne olur ne olmaz. Sonuç olarak bugün bende etki gösterdiyse e, bugün temas halinde bulunduk. Yani tam evde belki havlu kullanmıyoruz biz, kağıt havlu kullanıyoruz. Ama oturduğum sandalyeye otururlar, ne bileyim annem mesela belki yorganıma dokunmuştur. Erkek kardeşim yatağıma gelip yatabiliyor falan. Yani o yüzden önlemler önemli. Utanmak yok. Uyuz olduk. Geldi. Yapacak bir şey yok kardeşim. Dünyada e, ki günahlarımızın bedeli galiba. Ama gelmesi iyi olurdu. Bir de kapanmada geldi. Ne uyku uyuttu ne bir şey yaptı. Allah'tan deneyimliyiz, tecrübeliyiz ve nelere yol açabileceğini biliyoruz. Önce bir duşumuzu alalım. Duşumuzu aldıktan sonra ilacımızı sürme aşamasına geçelim bakalım. Çok heyecanlıyım. İnanılmaz derecede heyecanlıyım. Çok mükemmel olacak. Yani duşa girmeden önce aklıma bir şey geldi. Ee, temaslı olduğum kim varsa, ya şimdi onlara bulaşmamıştır. Sonuç olarak çünkü etkin değildi, anladınız mı? Hani şu an etkin. Bu bir gün boyunca etkin. Sadece nabızlarını ölçeceğim. Önce tabii ki de arayacağım isim. Hepinizin bildiği isim Ayda Kutay kanalından Ayda Kutay'ı arayacağım. Yakın çevremde temaslı olduğum kim varsa arayacağım. Hepsine bakalım bir nabız ölçelim. Ne tepki verecekler, ne diyecekler çok merak ediyorum. Telefonda değmeyeyim ama. Sen ara böyle buraya koy. Hoparlörü aç. Alo.
Niye Tuana'dan aradın?
Tuana'dan niye aradım? Telefon şarjda.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ruj sürmeye çalışıyordum.
Ruj sürmeye çalışıyordun.
Evet.
Ne diyeceğim sana ya?
Ha.
Ama <laughs> yemin ederim gerçek. Vallahi şaka yapmıyorum.
Ne oldu?
Ben uyuz oldum.
Sen ciddi misin?
Yemin ediyorum uyuzum. İlaç, ilaçlara yani bir aydır falan, on beş gün falan emin değildim.
Ne zaman? Ne zaman?
An itibariyle uyuzum. Tüm eve evi ilaçlatmanız lazım. Evet, seninle de temas halinde bulunduk ya.
Uyuz muyum ben şimdi?
Büyük ihtimalle uyuzsun.
Ya al işte ya, bak tüm TikTokçular gibi olduk şimdi. Bir farkımız var diyorduk, uyuz da olduk, hepsiyle biriz şimdi. Kaşınmaya başladım şu an ben. Kaşınıyorum Bartu ya.
Kızım bismillah. <laughs> Bak
Biliyor musun, böyle bir şeyin ihtimali var mıydı?
ihtimali vardı ama ben
E niye benimle görüştün o zaman? Bak kaşınıyorum şu an, uyuz olmuşum.
ya bir şey bir şey söyleyeceğim. Şu an bu kaşıntım benden önemli mi yani?
Bartu ne gerek var böyle şeylere? Madem böyle bir şey var neden önlem almıyorsun?
E tamam önlem, ben daha yeni öğrendim. Daha bu sabah kaşınmaya başladım ben de. Ne yapayım?
Emin değilim diyorsun.
Tamam da bu sabah kaşınmaya başladım. Benim ne suçum var şu an ya? Ne yapabilirim?
Beni niye uyuz etti?
Ben seni uyuz etmedim. Sen kendin uyuzsun zaten. Varlığın uyuz.
Deli gibi kaşınıyorum şu an.
Ben bak iki günü atlatıyorum. İki günde atlatıyorum. Ben sana anlatacağım. Ee, nasıl atlatacağım?
Uyuz muyum ben şu an yüzde yüz?
Yüzde yüz uyuzsun sen de şu an. İki günü atlatacağım.
Gerçekten mi?
İki günü atlatacağım. Ee, iki üç gün sonra sizdeyim zaten.
Nereden anladın uyuz olduğunu?
Çünkü bak parmaklarım falan kabardı. Gece kaşıntısı başlıyor.
Bende hiç öyle şeyler yok.
Yok mu? Kaşıntı akşam saati başlıyor böyle.
Sen söyledikten sonra kaşınmaya başladım. Tikim var benim.
Ee, o zaman <laughs> tikim mi var? Uf düşsene. O böcek nasıl bir böcek bir de biliyor musun? İnternetten bir bak.
Gördüm, evet biliyorum.
Ya çok iğrenç. Neyse üç gün sonra üç gün
Seni bitlenmiş gibi hissediyorum Bartu ya.
üç gün sonra sizdeyim ha.
Ya ben olup olmadığını nasıl anlayacağım?
Ayda üç gün sonra geleceğim.
Ben de olup olmadığını nasıl anlayacağım?
Akşam vakti kaşınmaya başlarsan, vücudunda kabarıklar çıkarsa sen de uyusun.
Yok.
İnşallah olursun o zaman.
Ne ne diyorsun Bartu, gelme yanıma ya.
Ne demek?
Korkuyorum ben, sinir oldum gerçekten.
Oha!
Dalga geçiyorsun.
Yazıklar olsun sana be. Yanıma gelme dedin resmen be. Tamam gelmeyeceğim. Gelmiyorum yanına. Alo. Kapanmış lan. Yanlışlıkla ben kapattım galiba. <laughs> Şey tuş gitti. O mu kapattı acaba? Uyuzum diye beni terk eder mi lan? Gel gel Enes abini de arayacağım. Ara. Enes abini ara, hoparlörü ver. Aa çalıyor.
Alo.
Alo.
Hop.
Kankam ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi. <laughs> Oğlum sana kötü bir haberim var ya.
Ne?
Moruk ben uyuz olmuşum.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi yapmıyorum. Kur'an çarpsın. Elimde de ilaçlar var.
Yemin et.
Allah çarpsın ki.
Ben ne yapacağım?
Kanka işte yani
Ben ondan mı kaşınıyorum acaba?
siktir kaşınıyor musun?
Ha.
<laughs> Siktir.
Şaka yapıyorsun oğlum sen ya.
Allah çarpsın ciddiyim ya.
Ne bok yiyeceğiz o zaman biz şimdi?
Kanka ne bok yiyeceğiz?
Ha.
Ee, yapacak bir şey yok.
Kimden geldi?
Kanka Aksaçlı'dan geldi.
Ay onun ağzına sıçayım o zaman ben ya. Ben de iki saattir kaşınıyorum diyorum herhalde oluyor.
<laughs> Oğlum o gün dedim ya ben bak. Abi dedim bak senin bu kaşınma, kaşınman uyuz dedim bak. Gitti Kıvela'da falan getirdi içeriden, hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Yemin ederim onun yüzünden, benimle alakası.
O bana zona hastalığı falan dedi.
Ne dedi? Ya bana da öyle diyorlardı.
Zona mona.
Ne zonası ya? Adam uyuz.
O zaman bizi kandırdı. Kimse bana yaklaşmaz diye.
Bizi utandı kesin, bizi kandırdı, ben sana söyleyeyim.
O zaman tam bir şerefsizlik yapmış.
Evet.
Neyse ben onu arar söverim şimdi.
Ara söv. Benim için de söversin değil mi?
Neye kullanacağız şimdi?
Kanka Kıvela'da kullanacağım. Ben sana isimleri atarım, fotoğrafları atarım.
İyi bari rapor alayım da işe
Rab- <laughs> Adamsın sen ya. İşte kardeşim benim ya. Tamam kanka, haber vereyim dedim. Dikkat et.
Tamam, ben adaşa söyleyeceğim şimdi.
Tamam, ara ara söv, benim için de söv. Hadi bay bay.
Tamam.
Adam ya, görüyorsun değil mi? Yengem diyor ki oha gel buraya gel. Kız kardeşime bakın, elinde ıslak mendille bekliyor lan. Lan siz kızlar ne biçimsiniz? İşte insanın dostundan başkası yok. Bir Enes'e bak, bir Ayda ile Tuana'ya bakın ya.
Kaşınan yerini keselim mi?
Ulan alt tarafı bir uyuz olmuşuz. Püh, yazıklar olsun. Dur, öbürü de kaşınan yerini keseyim mi diyor. Al. Pis herif. Eline bıçak almış, kasına, kaşınan yerini keseyim mi diyor lan. Aç şunu, aç şunu. Bir saniye, one minute.
Ben uyuz değilim.
Bir saniye. Kimi arayayım? Babamı arayayım. Babamı arayacağım. Çarkıma sıçacak gibime geliyor ama. <laughs> Hadi bakalım.
Efendim kızım.
Ba- baba benim. <laughs> Baba bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Ee, ama yani sende olma ihtimali düşük. En son görüşeli biraz zaman oldu biliyorum. Ee, ben uyuz olmuşum.
Ee, sadede gel sadede.
Uyuz olmuşum.
Uyuz mu oldun?
Uyuz olmuşum <laughs> baba. Bir ton ilaç aldım hatta, gittim şimdi. Sende de olabilir. Haberin olsun.
Kimle tozduğun belli değil zaten.
Ne?
Normal kimden geçtiği de belli değildir.
Bak vallahi belli baba, ben şey, köpek miyim ben, millet ki tanımadığım insanlarla mı geziyorum?
Hayret bir şey yani ha, var ya. Niye dikkat etmiyorsunuz anlamıyorum ya.
Eh.
İlaç aldın mı?
Aldım.
Tamam tamam. Bende bir şey yok.
Olabilir ama.
Yok, bende olmaz öyle bir şey.
Niye olmuyor?
Ben uyuz değilim, karakterim el vermez.
Tamam.
Ben kimle gezdiysem
Tamam.
uyuzun biriyle gezmişim demek ki.
Tamam baba.
İyi, hadi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Güzelce kullan ilaçlarını.
Tamam baba. Görüşürüz. Ağzıma sıçtı. Oğlum.
Uyuzun biri seni üzgün.
Bir de karakterim el vermez dedi lan. Oğlum. Çok kötü konuşmadı mı?
Bir tık ağır konuştu.
Değil mi?
Evet.
Ağır konuştu harbiden lan.
<laughs>
Moralim bozuldu.
Ben lafa Klein gidiyorum.
Yemin ediyorum. Kötü konuştu ya. Neyimi öğrendi? Niye böyle kızgın acaba?
Saçını mavi yaptın. Onu unutma.
Ya. Saçımı mavi yaptım. Bana o gün dedi ki arkadaşlar. Dedi ki ee, oğlum dedi bak. Saçını mavi yapman bir reklam içinse bedelini söyle, beş katını gönderiyorum şimdi dedi. Ama saçını mavi yapma. Soyadına yakışır bir adam ol.
Aynen.
Sonuç?
Demek ki ondan, doğru. İnşallah ondandır Tuana.
İnşallah.
Avutuluyor mu böyle?
Evet.
İnşallah o yüzdendir. Gitti tüm hevesim şu an. Kimi arayayım başka? Annemi arayayım.
Efendim kızım?
Ben senin kızın değilim anne. Ben senin oğlunum.
Hadi ya.
<laughs> Anne bir şey diyeceğim.
Ben sana sor.
Ama kızmak yok.
Tamam.
Söz mü?
Söz?
Az önce fırça yedim, senden de yemek istemiyorum.
Niye?
Anne ben sana sadece Kıvella'da ve Wilkinson aldığımı söyleyeyim, sen anla.
Gerçek olamazsın.
Yemin ederim. Vallahi billahi. Uyuzum. Sabah ben anne sabahtan beri kaşınıyorum.
Kim?
Dünden beri.
Hı.
İlaçları aldım, şimdi temas halinde olduklarımı arıyorum işte.
Ne yapalım? Senden gelen başımızın üstünde.
Ya sana kurban ey, kurban ey.
Evet, sıkıntı yok.
Seni yerim, yer yer yutarım mam mam mam.
Ben de seni.
Ee, öpüyorum seni. İnşallah uyusundur da bunları o zaman da söylersin.
Ben de seni.
Hadi bakayım.
Tamam hadi bakalım.
<laughs> Hadi bay bay.
Hadi öptüm, bay bay.
Babam da hiçbir şey demezdi normalde bence. Mavi kafadan.
Hep o mavi saç.
Vallahi saçtan dolayı. Yoksa babam ağırdır, serttir. Lakin bana karşı bir kere el kaldırmamıştır. Ama yani babam moralimi bozdu ama. Kimi arayayım başka? Ertuğrul numarası var mı sende?
Yok.
Yok mu?
Hı-hı.
Kim var başka?
Bu kadar.
Kim var başka arayayım? Ulan benim çevremde böyle demek ki görüştüğüm adam yok doğru düzgün.
Aga be.
Maga be.
Az ama özler abi.
Doğru. Kaşınıyorum.
Kaşıdığın yerlere telefona dokunmazsan memnun olurum.
Ha tamam. Hala bir gel buraya, al telefonunu al.
Evet.
Hala bekliyor, al. Al.
Alayım canım. Thank you. Bye bye.
Evet, ağladım mı ne kadar çirkin gözükürmüşüm demek ki. Lucy, ne yapıyorsun kızım ya? Evet arkadaşlar. Duş alacağız. Bu kremi süreceğim. Sonraki aşamaları anlattım. Baba, eğer bu videoyu izliyorsan sende temas olmadı ama yine de bu videoyu atacağım. Evet arkadaşlar, uyuzdan korunma yöntemlerini, neler yapabileceğinizi, neler yapmanız gerektiğini sizlere anlattım. İnsanların tepkilerini de görmüş oldunuz, yakın çevremin. Ee, ben olsam ben de sert tepkiler veririm. Çünkü bana şu an bulaştıran adam bana söylememişti, bak bak. Bana söylemedi. O yüzden ben de ona buradan abi, abi. <laughs> <laughs> Lan ne günah işledik de bize buna bulaştırdım bilmiyorum ama seviyorum seni. İyi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Atlatanlar varsa ne kadar sürdüğünü, ne aşamalar olduğunu, önerilerinizi falan yazın. Ben zaten her şeyini bilen bu işin piri olduk. Çatır çatır iki günde hiçbir şeyim kalmayacak inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bartu Dev'le kalın. Sizleri seviyorum. Mua. Şöyle uyuz atayım da ekrana. Gelsin sizin üstünüze üstünüze. Siz de uyuz olun. Benden size hatıra olsun. Ha, bu videoyu çekme cesaretim var. Niye var? Hastalık hastalıktır arkadaşlar. Bilinçsiz olmayın. Eğer ki böyle hastalıklarınız varsa insanlarla görüşmeyin. Aradığım kimseye şu belirtisi olduktan itibaren ne temasta bulundum ne de görüştüm. Öyle söyleyeyim. Ayda zaten neredeyse beş gündür görüşmüyorum. Anlatabiliyor muyum? O yüzden sizler de bu konuda bilinçli olun. Okey? Bunda utanacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aksine bunu söylememek karşı tarafa yani bir işkence. Bakın ev temizliği, kıyafet temizliği, vücut temizliği, ilacı, milacı. Yani insanların parası bile olamıyor. Şu ilaçlar yüz elli lira tuttu şu kadar ilaç. Yani ne gerek var? Anlatabiliyor muyum? Tekrardan sevgiler. Hoşça kalın. Ee, Dev Special Force. Ev, ev. Seviyorum sizi. İyi ki siz.